Atreyos'un Hayat Hikayesi Part yirmi bir. Ya ben buraya nasıl geldim ya? En son Part on üçte buraya gelmiştim. Videoya üç like gelirse demiştim. Sanırım gelmiş. Uyuyordum en son ama neyse bir gidelim bakalım hemen burada ne varmış. Oo güzel. Karanlık bir yol. Önümü göremiyorum. Ne? Orada bir gemi var. Kumluların arasında. Bu da kim böyle? İskelet adam. Aa, merhaba iskelet adam. Nasılsın? Azra kumlulara hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım etmek için buradayız efendim. Oo, teşekkür ederiz de abi ben burada ne yapacağım onu nereden bileyim? Tövbe estağfurullah. Acaba nereye gideceğim? Bir dakika, burada bir til, bu, burada bir tane daha iskelet adam var. Acaba kim bu? Hmm, merhaba iskelet adam. Ruh dünyasına hoş geldin. Ruh taşıyıcıyı kullanarak seyahat et ve yolunu aydınlat. Ne? Allah Allah. Ruh taşıyıcıyı kullanma. Bu mu ruh taşıyıcı? Allah Allah. Güzelmiş. Çöldeki geminin aynısı bu. Acaba nereye gideceğim? Şu ışıkları takip edeyim en iyisi. Susam biz nereye geldik böyle? Atreus. Gene ne yaptıysan az, az önceki part on üçte başımızı belaya soktun. Bu sefer daha çok belaya sokacaksın. Ya yandan bir tane ölü gelirse? Korku oyunuymuş gibi hissettiriyor zaten bu bölüm bizi. Aynen de oğlum biz nereye geldik ne bileyim ki ben. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Allah Allah. Bu timsahta korkunç bir müzik çalıyor. Merhaba efendim, size yardım edeceğimize sevindik maceracı. Kaybolursan ışıkları takip etmen gerektiğini unutma. Teşekkürler timsah bey de. Bir dakika oğlum. E madem bunun kafasında zıplıyorum, bunun kafasında niye zıplayamıyorum? Allah Allah. Bir dakika dur hele. Ne? Acaba ne yapacağım burada? Arkadaşlar yüz abone olmamıza çok az kaldı. Hemen abone olun. Neyse, acaba burası neresi? Ah hayır, düşüyordum. Susam, burası neresi? Ne bileyim ben Atreus ya. Gene burnunu burnunu bir şeyler yapıyorsun Allah Allah. Buradan nereye gideceğim? Ha, sanırım buraya gideceğim. Aha. Buldum. Tamam, şurada bir tane gölge var. Sanırım oradan gideceğim. Ya oğlum yağmur yağıyor, bulutun bile gözükmüyor ya. Mahalledeki otistikler de acı bir ses çıkarmış olmaz zaten. Tamam abi, buraya geldim neye göre. Allah Allah, acaba buradan sonra nereye gideceğiz? Nereden bileyim ki ben Atreus ya? Aa, abi buradan şuraya gideceğim sanırım. Tövbe estağfurullah. Nereye geldiğimi de hiç bilmiyorum ki. Hmm, güzel söz dostum. Bir daha söyle. Işık etrafını fark eden ve karanlıkta yolu bulabilmenin üzerine doğar. Teşekkürler dostum. Hemen aklıma yazıyorum bunu. Düşeceğim, hayır hayır susam. Heh, düştüm. Güzel. Düşmenin nesi güzel salak Atreus. Özür dilerim susam yani. Ne bileyim işte düşünce ölmememe güzel dedim ya.
Allah Allah. Oo. Abi ben burayı nasıl yapacağım ki? Etrafta da tozlar uçuşuyor. Bir tane kafamda balon var. Aman ne balonu ya? Şey var. Bulut var. Bulutu ben ne, nereden göreyim abi? Bulut nerede? Bulut. Bulut yok abi. Yağmur nereden yağıyor? Hiç bilmiyorum. Hah, bulut buradaymış. Allah Allah. Acaba nereden gel geleceğiz arkadaşlar? Hayır. Hayır. Son anda düşüyordum susam ya. Atreus dikkatli olmanı sana e, ta bu hikayenin en başında öğretmedim. Hayır. Hayır. Ya düşmedim. Güzel. Bir dakika abi. E, nereye gideceğim ki buradan? E, tam buraya geldim. Abi susam bana bir şey desene. Atreus dikkatli olmanı ben hikayenin başında sana söylemiştim. Özür dilerim susam da abi biz nereye gideceğiz? Göbek saldırısı çalışmıyor bazen arkadaşlar. Allah Allah. Bir dakika. Hayır. Hayır düşeceğim sandım. Korktum yani. Aa burada ne var? Abi buradan oraya uçacak mıyım şimdi? Allah susam. Aha Atreus gelmeyi başardı. Keşke süper modumla gelseydim. Işık hayallerini gerçekleştiren ve bilinmeze de dalacak kadar cesaret sahibi olanın üzerine doğru. Seni çok sevdim Işık. Işık. Işık seni çok sevdim. Işık seni çok sevdim. Muah, muah. Oğlum ışığa aşık oldu adam ya. Çok yakında düğünüm var da buradan çıkmam gerek. Hemen. Aha gemim gemim. Gemiyi gördüm. Gemiyle oraya gideceğim sanırım. Evet. Gemiyle gitmem gerek. Acaba finalde nereye gideceğim ve burayı bitireceğim? Hemen gemiye binmeliyim. Heh. Tilki Bey merhaba. Merhaba. Merhaba efendim. Hemen gitmeliyiz buradan. Burası çok tehlikeli. Buradan geçmeniz gerek. Biz ruhlar buraya hapsolduğumuz için buradan hiçbir yere gidemiyoruz. Aa, öyle mi? Çok üzüldüm dostum. Evet efendim. Çok özür dilerim ama sizi yalnız bırakmak zorunda kalacağız. Ayı köyüne geri dönmeniz gerek. Ha, özür dilerim dostum. Asıl ben özür dilerim. Bu gemide bir düz doymuyor efendim. Özür dileyim ama. Bir sıkıntı yok ki. Gemi gitmiyor. Sende bir sıkıntı yok. Evet efendim. Şimdi çok uzaktaki şu yere doğru gidin. Tamam biliyorum ben yolu tilkici, tilki adam. Hadi efendim yapabiliriz. Hepimiz bu görevi başarabiliriz. Evet tilki. Hadi. Oo, hadi lan hadi ışık.
İşte geldik. Efendim, burada yapmanız gereken şey gemiyle o üst tarafa çıkmak. Bu iş çok zor. Ama ben başarabilirim belki Tilki Bey. Evet efendim ama çok zor. Yapmaya yapamazsınız bunu. Bu imkansız. Hayır, imkansız diye bir şey yoktur dostum. Özellikle de bizim için. Gemiyi doğru rotaya koyduğunuza emin misiniz? Elbette. Emin değilim. Ya da. Efendim ben size demiştim ya. Birazcık geriye gitmeliyiz. Ha, tamam efendim, o zaman şimdi gidebiliriz. Tamam tilki. Şimdi de bu kangurunun kafasına tırmandık mı? Aha efendim tebrikler, Sonya'ya doğru gidiyorsunuz. Hadi gidiyorum. Bay bay tilki. Hayır. Heh. Acaba şunu, şu kapıyı açmamız için şuradan gitmem gerek sanırım. Şu yolu daha çok merak ettim. Allah Allah. Tilkiyi de yalnız bıraktık ya. Abi şimdi çok yalnızım. Bir tek Susam'la ben varım. Nerede ne olduğumu ben nereden bileyim abi. Hadi gidiyoruz. Umudunu yitirme dostum. Her zaman sen birincisin. Hangi konuda birinciyim? Birinciyim. Her konuda dostum. Hadi o zaman gideyim. Nereye gideceğiz abi? Tövbe estağfurullah. Gidecek yer kalmadı abi. Susam iyi misin sen? İyiyim abi. İşte tam burada bir ışık var. Sanırım bununla en tepeye tırmanacağım. Arkadan da korkunç korkunç müzikler geliyor. Atıyoruz. Korkuyorum. Hayır Susam, sen benim benim ölümümü kurtaran kişisin. Eğer ki kovanda sen benim şeyimi korumasaydın vücudumu orada yok olmuştum. Efendim yani Atreyos, bunu da buyduk. Aha, burada da bir sürü sandık var da hepsi açılmış. Neyse canım, biz de şurayı açalım. Oo tamam tamam. Tamam. Evet Susam, buradan, buradan kurtulacağız Susam. Sonunda efendim buradan kurtuluyoruz. Arkadaşlar yani sesim birazcık garip, evet. Evet geliyorum. Susam burası değil mi? Sonunda kurtulacağız efendim. Hadi. Aa, neresi? Top mu? Top burada ne geziyor? Allah Allah. Artık rüya görmeye başladım ya. Top burada ne geziyor? Yani burada. Susam. Bilmiyorum efendim ama buraya sanırım halüsinasyon görmeye başladınız. O yüzden hemen buradan çıksak iyi olacak. Çok susuz kaldım. En azından yanında bir şişe matara su vardı. Hayır hayır Susam. Ne? Ne oldu be? Aa.
Ah, neredeyim? Çöldeyim. E, kurtulduk. Susam, başardık dostum. O cehennemden kurtulduk. Evet Atreyos. Evet arkadaşlar, bugünlük bir Atreyos'un hayat hikayesinin daha sonuna geldik. Eğer ki bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kal de Susam. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.